Çamlıca Camisi'ne çıkacak. Hocaya diyecek ki ver mikrofonu bir dua edeyim bize. Sevgili halkım, sevgili halkım sizden özür diliyorum.
Yeşil Sol'un ağırlıklı olduğu bir yer Diyarbakır. Diyarbakır'dan CHP çok uzun yıllar sonra bir milletvekili çıkardı.
Tamam. Sinan Oğan bunları elinde tutabilir mi derseniz pek zannetmiyorum. Yani yine herkes kafasında belirlediğini yapacaktır. Sinan Oğan istediğini almak için tabii ki masaya oturmak isteyecektir ama bence bunları yani kim nereye verecekse yine oraya verecek yani.
Sevgili CAM Medya izleyicileri, her zaman olduğu gibi Sayın Abdurrahman Tırnık Bey ile beraber gündemi değerlendirdiğimiz Mevzular Derin programına bir kez daha hoş geldiniz. Malumunuz gündemimiz seçim. Geçtiğimiz pazar bir seçim atlattık. Milletvekili seçimleri geride kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldı. Bununla alakalı Abdurrahman Tırnık Bey'e soracağız ne düşündüğünü. O da bizlere merak ettiğimiz soruların cevabını verecek. O zaman hiç vakit kaybetmeden seçimler diyelim. Seçimlerle alakalı ne düşünüyorsunuz Sayın Tırnık?
Evet, merhaba. Hayırlı günler cümleten. Evet, çok kritik bir seçimi daha geride bıraktık ve ikinci tura kaldı. Ya bu seçimlerde kim kazandı, kim kaybetti? Bakış açısıyla bakmak pek doğru olmayacak. Çünkü seçimlerde hala da sayılan bölgeler var, itiraz edilen bölgeler var. Tabii muhalefetin biraz gardının düştüğü gözleniyor. Bir enerji, performans eksikliği olduğu görünüyor. Eğer kendini ikinci tur için hazır hale getiremezse bu şekilde seçimi götürmesi biraz zor gibi görünüyor. Dediğim gibi yani seçimlerde pek atmosfere bakıldığı zaman çok fazla da hani geçen seçime baktığımızda %70'lerden başlayan bir manipülasyon olduğu söyleniyordu. Bu seçimde %60 civarında bir manipülasyon, yani önde başlama, iktidarın her zaman kendi oylarını bir önde gösterme olayı olduğunu görüyorduk. Bu da %49.60 gibi bir rakamda kalması biraz ilginç oldu. Yani %90 gibi sandıklar açıldığında hala %98, %99 orana ulaştığı zaman düşüş olmaması biraz yani denge sağlanmaması biraz son dakikalarda biraz farklı algılara neden oldu. Olacaktır da. Muhalefet bunu inceleyecektir de. Nitekim aynı şekilde itirazlarını yaptılar. İmamoğlu ve Mansur Yavaş Millet İttifakı'nın koordinasyon merkezinden bu seçimi analiz yaparken kendileri %49 olduklarını ve Sayın Erdoğan'ın %45 oy aldığını, bu seçimi kazanmak üzereyiz gibi algılar oluşturduğunu gördük. Ama nitekim tabii YSK'dan önce, Yüksek Seçim Kurulu önce Anadolu Ajansı ve Anka'nın da CHP'ye yakınlığıyla bilindiği için bunları dikkate almak zorunda, bütün kamuoyu güvenmek zorunda. En son merci olarak da YSK'da bunları onayladığı için şu anda seçim ikinci tura kaldı. Ve Sinan Oğan ciddi bir manada tabii Muharrem İnce'den dolan boşluğu bir doldurmuş gibi pozisyona geçti. Şahsi olarak kendi oylarımı, tepki oylarımı, bence tepki oyları tabii ki. Bunu ikinci turda da seyrini izleyeceğiz inşallah. Barbaros Bey.
Ben de Muharrem İnce'nin oylarının Sinan Oğan'a kaydığı görüşünü savunuyorum. Sinan Oğan'ın tek başına girseydi hani 5-5,5 arası bir oy potansiyelinin olduğunu düşünmüyorum. Zaten Zafer Partisi'nin almış olduğu oy belli. Onun 2,5 misli üstüne çıkabileceğini zannetmiyorum ama Muharrem İnce çok büyük tabii ki etkisi oldu ve böyle bir şey oldu. Seçimin belirleyici kişisi olarak kendini lanse ediyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ama seçimin belirleyici kişisi olarak olduğunu lanse ediyor. Sizce de bu doğru mu? Olabilir mi? Seçimin belirleyicisi olabilir mi Sinan Oğan, Sayın Sinan Oğan?
Yani seçimin belirleyicisi tepki oyları. Yani ben bunu Sinan Oğan olarak değerlendirme aşamasında değilim açıkçası. Çünkü Erdoğan'a oy vermek istemeyen ve Kılıçdaroğlu'na oy vermek istemeyen seçmen zaten. Yani bu tepki oyları yani. Biz bunu açık ve net görüyoruz. Sinan Oğan bunları elinde tutabilir mi derseniz pek zannetmiyorum. Yani yine herkes kafasında belirlediğini yapacaktır. Sinan Oğan istediğini almak için tabii ki masaya oturmak isteyecektir ama bence bunları yani kim nereye verecekse yine oraya verecek yani.
Pazarlık konusu yapabileceğini söylüyor.
Burada yakın.
Hem kendisi hem kendisine yakın taraflar pazarlık masasında elinin güçlü olduğunu söylüyorlar. Ama ben de kitleleri peşinden sürükleyebileceğini, bu %5'lik, 5,5'luk neyse işte aldığı oyu herhangi anlaştığı bir adayın tarafına sürükleyebileceğini düşünmeyen taraftayım. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım.
Şimdi şöyle, yani milliyetçi kesimin oyları daha yüksektir aslında. Yani biz bunu milliyetçi kesimin oyları olarak aldı diye düşünemiyoruz. Niye düşünemiyoruz? Muharrem İnce son anda çekildi. Onun için düşünemiyoruz. Yani Muharrem İnce çekilmeseydi %1 oy aldığı zaman milliyetçi kesimin oyu tepki oyu olarak tamamen algılardık ama şimdi orada CHP'ye oy veren de, AKP'ye oy veren de, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını beğenmeyen de, Erdoğan'a artık kızdım, kesinlikle ikisine de oy veremem, ben sol partiye oy vermem veya ben Erdoğan'a oy vermemciler var. Yani Muharremciler var veya. Anladınız mı? Burada yani ben tamamen ülkücü tabanın orada da birleştiğine inanmıyorum. Tamamen tepki tabanın orada. Tepki tabanı demek benim bir kendi oy potansiyelim demek değildir bence. O yüzden pazarlık masası işe belki hani şeyde oldu. Şimdi Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi, bunların oyu ne ki? Aldıkları vekile bakarsanız masaya oturmuş ve almış. Belki o bazda işte ben Sinan Oğan Cumhur İttifakı'ndayım, birleştim diyerek oradan belki bir bakanlık, vekillik geçti artık ama oradan bir yöneticilik alma ihtimali yüksek. Ya bunu da izleyeceğiz, göreceğiz. Tabii ki ben Cumhur İttifakı'na birazcık bir tık daha yakın davrandığını görüyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz.
Hayırlısı neyse o olsun diyelim ülkemiz adına. Peki milletvekilliği seçimlerinin de hani siz kazanan kaybeden yoktur dediniz ama bir MHP gerçeği var. Anketlerde %5 %7 arasında gösterilen MHP herkesi ters köşe yaparak yine amiyane tabirle ölüsü İYİ Parti'yi geçti ve %10'un üstüne çıkarttı oylarını. 51 yanlış bilmiyorsam 50'nin üstünde de bir milletvekili sayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilecekler. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Neden MHP'nin oyları bu kadar yükselmiş olabilir?
Yani MHP'nin oylarının yükselmesinin sebebi tabii ki Cumhur İttifakı, AK Parti'nin birlikte seçime girmiş olmaları ve birlikteliğin devam etmesi, kayıtsız şartsız desteğin devam etmesi, hani AK Parti'nin kendi içerisinde tabanındaki kişilerin bile artık kendi kendilerine AK Partili var ve Ak Sırtlanlar var gibi söylemlerde bulunmaya başladığını görüyor. Yani biz AK Parti'den rahatsızız, bir reisçiyiz ama Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vererek bir tepki oyu oluşturmak isteyenler de reisten de hiç vazgeçemeyecek kişiler de MHP'yi ayakta tutuyor. Bunlar ülkücü bir taban olduğunu düşünmüyorum.
Ülkücü tabanın %4, %5 ekseriyette veya 5,5-6 en fazla şu anda MHP'de olan ülkücü taban olduğunu düşünüyorum. Ve en büyük etken de Kılıçdaroğlu'nun adaylığı, İYİ Parti'den çöküş. Oyların tekrardan MHP'de birleşmiş olması. Bunlar MHP'de kalır mı, kalmaz mı? Devam eden süreçte izleyeceğiz. İYİ Parti'nin Millet İttifakı'nda kalıp kalmayacağıyla alakalı da bu süreç bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum.
Bir tam yeri gelmişken siz de bunu dillendirmişken İYİ Parti Millet İttifakı'nda bir sonraki işte yerel seçimler var. Yerel seçimlerden sonra yine genel seçimler var. Bundan sonraki süreçte Millet İttifakı'nda devam eder mi veya etmeli mi size göre?
Yani onun şu anda Meral Akşener'in, Sayın Meral Akşener'in sesini kulaklarımda duyar gibiyim. Ben sana demedim mi Kılıçdaroğlu der gibi. Demedim mi sana Kılıçdaroğlu? Sana söylemedim mi ben? Sen olamazsın, olmazsın der gibi bir yani yok yani belli değil.
Daha belli değil canım o. O daha belli değil. 28'inde belli olacak da ilk turda olamadı.
Daha rahat geçecek. Yani ilk turda zaten bekleneni verememesinin karşılığı olarak şu anda Meral Akşener'in diyorum ya sesini duyar gibiyim kulaklarımda. Aa, sana demedim mi ben? Ey Kılıçdaroğlu, sana söylemedim mi ben? İşte o masayı terk ettik. Belki de o terk etmenin tekrar gelmesinin acısını yaşadı. Hiç terk etmeseydi belki de İYİ Parti bu kadar oy da kaybetmeyebilirdi. Hem terk et hem gel olayları. İYİ Parti
%14-15 bandında gösterilirken bir anda %10'un altında kaldı.
evet yani dik duruşunu gösterememesinin bir karşılığı olarak maalesef %10 olsaydı baraj şimdi İYİ Parti'yi göremeyecektik belki de.
Yine ittifakta olduğu için sorun olmayacaktı ama barajı geçememiş olacaktı.
Yani
Peki devam etmeli mi sizce Millet İttifakı'nda?
devam etmeli mi diye sorarsak bence bu masa bozulursa ne olur? Ortak mutabakat metinleri var. Biz birlikte yöneteceğiz bir algısı var. Yani daha sağlıklı adımlar atılabilir. Çünkü önümüzdeki bir seçim daha sanmıyorum ki Kılıçdaroğlu tekrar aday olabilecek bir şey olsun yani. Anladınız mı?
Yani Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da Sayın Erdoğan'ın da son seçimi olduğunu ben de düşünüyorum.
Yani yeni bir katı aday belirleyebilecek
Bunlar artık son seçim ikisinin de.
görünüyor.
Ya, genel seçim anlamında, yerel seçime tabii yine onlarla gideriz de genel seçim anlamında, yani Cumhurbaşkanlığı adaylığı anlamında ikisinin de son seçim olduğunu ben de düşünüyorum.
Yani
Hani bununla alakalı da Meral Akşener devam eder mi? Hani nasıl olsa son seçim, ben devam edeyim, bir sonraki sefer bu yok falan gibi mi düşünür?
şimdi bu siyaset öyle bir şey ki, şimdi siyaset öyle bir şey ki, Türk siyaseti o kadar değişti ki konjektürdeki siyaset. Sen şimdi bölge ülkelerinin abisiyim diyerek bölge ülkelerinde bir sorun varsa Suriye'de, Irak'ta, yakın Filistin'de olsun. Ya buralarda müdahil olmak zorunda kalıyor Türkiye, doğru mu?
Evet.
Bir tarafta kalmak zorunda. Yoksa kendini bir abi olarak unutturacak. Normal bir ülke haline gelecek. Şimdi Türk siyasetinden silinmemek için Millet İttifakı'na şu anda ihtiyacı var gibi görünüyor. Anladın mı? Yani benzetmeyi o şekilde yaptım ama siyaset sahnesinden silinmemesi için Millet İttifakı'na destek vermesi gerekiyor. Bakın Millet İttifakı dışında Sinan Oğan %5 aldı ama tepki oylarını tek başına topladığı için aldı. Muharrem İnce çekilmeseydi %1'di. Aynı olay Meral Akşener'in başına da gelebilir. Yani %8 oy alamayabilir. Tek başına girse %3, %5 kendi adaylığını koymuş olsa %3 de siyaset sahnesinde silinme olasılığı var. Ne yapacak? Tabii ki ister istemez güç birliğini, dünyada bu var yani, benzerleri var. Avrupa Birliği, NATO, ülkeler bir araya gelince daha güçlü oluyor. Burada da şimdi siyaset öyle bir noktaya geldi.
Evet.
İttifaklar, partiler bir araya gelirse güçlü oluyor. Hüdapar'ı kim tanıyabilirdi? %00,05 oyu olan bir parti bu kadar, yani
4 tane milletvekili çıkardı deniyor. Tabii kesin sonuçlar daha gelmedi ama 3, 4 neyse 0.0 bilmem kaç oyuyla 4 tane milletvekilini nasıl çıkaracaktı?
gündemi bu kadar meşgul etme şansı var mıydı? O yüzden ittifaktan ayrılmanın kendi yararına olmayacağı için bu ittifaktan ayrılma ihtimalinin olmadığını düşünüyorum.
İttifakla devam edeceğini.
Erdoğan'ın karşısında başka bir ittifak yok. Daha güçlü bir ittifak kurma şansı yok. Mecburen ittifakta kalacaktır yani.
Peki. Yeşil Sol oyları neden düştü? HDP'nin oyu bir önceki seçimde 11 iken bir önceki yayınımızda 15-16'larda derken neden 8 puana düştü sizce?
Şimdi Yeşil Sol çok Yani ilginç bir rol oynadı. Yani o kadar bir düşüşün beklenmiyordu yani. Gerçekten beklenmiyordu. Muhtemelen Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla yine bağdaştırılabilecek bir olay. Çünkü Erdoğan'ın o bölgelerde daha önce hakimiyetini gördük. HDP olmadığı zaman, olduğu zaman da yarı yarıya HDP, yarı yarıya AK Parti, CHP'nin hiç etkisinin olmadığı bölgeleri gördük, doğru mu? Şimdi Kılıçdaroğlu'na kayıtsız şartsız destek verdiği için belki diyorum ya, bunlar azılı, geçmişte azılı karşı taraf bunlar. Yani bakmayın şimdi AK Parti daha yakındı. HDP ile geçmiş dönemlerde daha yakınlaşmış olduğunu gördük. Daha böyle toplumun tüm tabanıyla daha yakın bir partiydi AK Parti. Ama şimdi Millet İttifakı tüm tabanı toplamaya çalışıyor oy alabilme münasebetiyle. Yani Doğu'da ben Kılıçdaroğlu'nun bu kadar tepki oyunun düşürdüğünü düşünüyorum. Bir de TİP var. TİP de biraz oy çaldı. Çaldı derken <laughs> oylarından biraz istifade etti Yeşil Sol Parti'nin. Türkiye İşçi Partisi 2,5 mu aldı?
Yok. Bir küsür, bir buçuk gibi.
1,5.
Hı hı.
Tamam. Yani 1,5, iki de o eksilttiğini varsayalım.
Yani 12-13 12-13'lere çıkacakken 8 9'larda kaldı.
Hüdapar'ın da işte HDP'nin bir kanadı Hüdapar'a bölündü. Hüdapar tarafına bölündü. Ne oldu? Hüdapar da biraz o bölgeden çekebileceğini çekti diyelim. Bunlar hep Kılıçdaroğlu'nun adaylığında alakalı yani. Kılıçdaroğlu aday olmasa belki de Hüdapar istediğini çekemeyecek. Eli o kadar güçlü olmayacak.
CHP'nin
Ekrem İmamoğlu mesela aday olsa belki daha kolay iş yürüyecek o bölgede. Belki Mansur Yavaş'a yine
CHP'nin çok çok uz CHP'nin çok uzun yıllar sonra Diyarbakır'da bir milletvekili çıkarmış olması hani HDP'ye veya işte Yeşil Sol adıyla girdiği için Yeşil Sol'a gidecek oylar acaba bir kısım CHP'ye mi gitti? O yüzden mi? Çünkü Yeşil Sol'un ağırlıklı olduğu bir yer Diyarbakır.
mecbur gitti.
Diyarbakır'dan CHP çok uzun yıllar sonra bir milletvekili çıkardı.
Tamam. Tamam işte Yeşil Sol diyoruz ya, bunlar bir anda yoktu. Selahattin Demirtaş ne zaman çıktı sahneye? Ondan önce onu kim tanıyordu?
Öncesi de var.
Bir anda oyu topladı. Şimdi sen birini sahneye sürer, o insan hakkında kanaat bildirirsen o bölgenin kanaat önderleri Kılıçdaroğlu'na sempati yüklerse ne oluyor? Bu sefer CHP'nin de o bölgedeki oyu potansiyeli artıyor. Bu da bizim partiymiş diye düşünceler, algılar oluşuyor. Anladın mı? Yani bizi bugüne kadar kavga ettiğimiz parti ama bugünden sonra AKP'nin karşısında bu da bizim partimizmiş gibi bir algı oluşuyor. Sempati var ya, hiç yokken HDP başka partilere oy veriyordu oradaki vatandaşlar. Doğru mu?
Evet, evet.
Ama HDP kuruldu. Sempatiyle, o sempatiyle ne yaptı? %10'lara kadar bir anda bir sıçrama. Çünkü o bölgenin kendinden bir parti olduğunu düşünüyorlar. Ya biz her ne kadar diyorsak ki terör bağlantılı bu parti, ama o bölgede ister istemez kendilerinden bir Kürt partisi diyerek bir oy toplama potansiyeline sahipler.
Büyük bir kısmını CHP, ufak bir kısmını da Hüdapar aldığı için %8'lere, 8,5'lara ya da 9'lara neyse düştü diyebilir miyiz Yeşil Sol'a veya HDP?
Evet, yani sempati meselesi dediğim gibi. Hüdapar'da bir sempati oluştu. İktidar kanadına bir anda oyları arttırdı.
Hı hı.
İster istemez oyları biraz bölündü.
%0,5 bile oy potansiyeli olmuş olsa Doğu'da mesela o bile çok önemli bir oran. Çünkü %0,5 dediğiniz gibi Hüdapar'a verilmeseydi, yani Kürt Partisi kaç tane var?
O
İki tane. Biri Hüdapar, biri HDP. Hangi taraftan olduğuna bakmıyor muhtemelen oradaki halk. Kürt Partisi benden. Hüdapar olmasaydı HDP'ye gidecek ya da işte Yeşil Sol'a gidecek olan oylar %0,5 olarak Hüdapar'a, Hüdapar da AK Parti'den girdiği için AK Parti'ye eklenmiş oldu. Oradan da bir düşüş oldu diyebilir miyiz? Hani illa CHP değil de AK Parti de çalmış olabilir.
Ne kadar oy topladı? Tamam, doğru. Tabii, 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 tabii.
Çünkü Hüdapar zaten AK Parti'den girdiği için.
Şimdi Hüdapar'ın orada yaptığı mitingde ne kadar kişi topladığı zaten görünüyor.
Evet.
Hüdapar zaten o bölgede sempati oluşturdu iktidar sayesinde. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da bir sempati, Selahattin Demirtaş'ın açıklamaları, HDP'lilerin, Yeşil Sol Partilerin açıklamaları vesilesiyle bu iki partinin de oradan HDP'den tabii ki kolundan kanadından biraz aldı.
Peki son olarak 28 Mayıs'ta ne olur?
Evet, 28 Mayıs'ta temiz bir seçim olmasını temenni ediyoruz. Katılımların biraz düşmesini bekliyorum açıkçası. İnsanlarımız biraz bu kadar üst üste seçim görmüş değiller daha önce. Bence yani seçmeni zorlayacaklar belki. Sandığa davet edecekler ama yani tam beklenildiği kadar bir sandığa geleceğini düşünmüyorum. Artık tükenmişlik sendromu denilen bir şey oldu seçmende. Ben diyorum ki görünen köy kılavuz istemez. Yani iktidarın ne yaparsak yapalım burada bir üstünlüğü olduğu görünüyor. Yani bir ufak da bir boyun farkıyla yine de tekrardan ipi göğüsleyebileceğini görüyorum.
Sayın Erdoğan kazanır diyorsunuz ikinci turda.
Yani kendi isteğimiz değil ama <laughs> elbette
<clears throat> Ya isteğimiz ya da değil. Sonuçta hani kazanır diyorsunuz.
görünen köy o.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanması için peki ne yapması lazım? Çünkü %0,5 oyların üstüne %0,5 eklemek daha kolay.
Söyleyeyim. Tamam.
%5, 4,5, 5 eklemek biraz daha zor. Yani 5 eklemesi gerekecek Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Tamam. Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kazanabilmesi için yarın sabah namazını Sultanahmet'te kılacak.
İstifa etmesi gerekiyor.
Sabah namazını orada sevgili imamlarla beraber A haber hatlarını falan da çağıracak oraya. Diyecekler ki ben orada namaz kılıyorum.
Ayasofya daha iyi olmaz mı? Ayasofya simge.
Öğle namazında Ayasofya'ya gidecek. Öğle namazı orada. Akşama da o büyük caminin adı neydi?
Çamlıca, Çamlıca.
Çamlıca Camisi'ne çıkacak. Hocaya diyecek ki ver mikrofonu bir dua edeyim diyecek. Sevgili halkım, sevgili halkım sizden özür diliyorum.
<laughs>
Sayın Tayyip Erdoğan, bu cami çok güzel olmuş diyecek. Memleketimiz harika hizmetler yapmışsınız ama artık biz de rica ederim yani artık biz de bir yerinden mi tutalım memleketimize bir tuğlada bir çakmak için işte buradayım. Dua edecek. Bütün halk da ona amin diye bir ses çıktığı zaman 28 Mayıs'ta bir bakıyoruz ki tamam, işler tamam.
İşin latifesi tabii ki
Bak, bak o zaman topraktan çıkanlar gelip oy kullanmıyor mu?
13. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan diyorsunuz. Ben de aynı fikirdeyim. Yani az önce de söylemiş olduğum gibi %0,5 oyların üstüne eklemek %4,5, 5, 5,5 eklemekten çok daha kolay. Ha, tabii ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun şansı yok mu? Tabii ki var.
Ama biraz daha fazla uğraşması, çalışması, o Sinan Oğan'a giden %5-5,5 arası oyu çoğunluğunu alabilmesi gerekiyor.
Çok fazla. Oy farkı eğer
O tarafın o tarafın nabzına göre şerbet vermesi gerekiyor ama o tarafa verirken bu sefer HDP'yi gücendirmiş olacak. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun işi ikinci turda oldukça zor gibi gözüküyor. Ülkemiz için hayırlısı olsun diyelim.
aynen. Aynen, her şeyin aynısı diyoruz.
Yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz böylece. Son olarak Can Medya seyircilerine söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alalım. Kapanışı yapalım.
Evet, bir sözüm var. Buradan muhalefetin içerisinde bulunduğu bazı yetkililere seslenmek istiyorum. Sağduyumuzu yitirmeyelim. Bizler ülkemiz için siyaset yapıyorsak, iktidarı muhalefeti hiç fark etmez. O deprem bölgelerinde illaki bir tarafa oy çıkacak. Ama o size çıkacak, ama o iktidara çıkacak. O fark etmez. Biz oradaki insanlık dramını örttük. El birliğiyle kaldırdık. Bir cenazemize nasıl bir omuz veriyorsak biz orada geride kalanlara da yardım etmeyi, taziye evinde gereğini yapmayı bilen bir milletiz. Gerekirse tekrardan bu bölgede, başka bölgelerde olsa bizim için de yapacak olduğunu eminiz yani. Bizim vatandaşımız kimseyi yarı yolda koymaz. Onun için siyaset yaparken buna dikkat edelim. Bir oy bir insan hayatından önemli değildir. Bir oy bölgedeki afetten beslenme alışkanlığını bırakalım. Afetten kötü vatandaşın kötü durumundan yararlanmayı asla düşünmeyelim. Bunu söylemek istiyorum. İnsanlıktan çıkmayalım. Biz gönülleri kazanmak peşinde olalım. Zaten samimi olduğumuz sürece ilerlememek mümkün değildir. O için hiçbir şeyi feda etmeyin. Onu söylemek istiyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Can Medya izleyicileri, gündemi tartışmış olduğumuz gündem özel yayınımızın bugünlük de sonuna geldik. Periyodik olarak gündemi Sayın Abdurrahman Tırınk'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.